Bütün doğal tarım severlere merhaba. Bağ bahçe sezonumuz açıldı. Biz de bu yıl sizinle birlikte doğal tarım nasıl yapılır? Bağ bahçede, balkonumuzda sebzeleri nasıl yetiştiririz? Onunla birlikte küçük videolar çekeceğiz. Geçen yıldan hazırlamış olduğumuz, ekimini dikimini yapmış olduğumuz ata tohumlarımız var. Birazdan bunları viyollerimize ekip çimlendireceğiz. Ondan sonra toprağıyla buluşturacağız.